Evet.
Bizim gözümüzde şu an aday gözünden duba ortalı. Kapının ucunda. Paralelpark. Çizgimizde de basılıyız. Yakınız, çok yakınız. Evet, başlıyoruz parkımıza.
Geri yaptım.
Evet. Bu tarafa, yani sağ tarafa park etmek istediğim için tam sağlı. Geri vitesi de aldım. Geri gelmeye başladım. Sol aynamı indirdim mi?
Evet.
Tamam.
İndirdim. Tam
Evet. Daha iyi. Devam. Önce sol aynamdan çizgiye basıp basmadığıma bakıyorum.
bastım şu an.
Biz de görelim. Evet, basmış. Şimdi direksiyonu tam tersi yönüne çeviriyorum. Evet. Aracın arkası içeride. Şimdi burnunu çekeceğiz. Tam solla burnu çekiyoruz. Çek bakalım. Yine geri. Çek, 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 çek. Artık sağdayım. Şu birinci duba bana vuracak mı vurmayacak mı arabama? Devam et. Evet, ondan kurtuldum. Kaldırıma ve arka dubaya bakıyorum. Devam. Devam.
Şu an biraz arkaya var.
Evet, bir dakika. Duralım. Ben bir ineceğim. Çünkü ucundan da olsa şu an çok ucundan bastı aslında. Evet, sendeyiz.
Şu an biraz daha arkaya gidebilirim. Tamam. Bence yeterli.
Basıyor mu?
Şey olarak yeter yani arkaya daha gitmeyeceğim.
Ha.
Bence basıyor.
O zaman direksiyonu düz yap. Ben bir daha bakayım. Yani bu sayılır mı? Sayılır ya. Sayılmayabilir. Güzel. Ön çok güzel bastı da arka. Ya arkayı ben çok beğenmedim. Ama tamam dedikten sonra haklarım bitiyor. Sen ileri geriyi bir kullan bakayım.
Tamam. O zaman biraz ileri gittim. Arkayı beğenmedim.
Arkaya gitme daha fazla. İleri git.
Evet.
Arka camdan dubayı görüyor musun? Arka cam. Dön arkana.
Evet.
Heh. Dubanın ucunu görüyor olmalısın. Şöyleyken.
Tamam.
Devam.
Sağ, sağa doğru mu gidiyor?
Tam sağ, hemen sol yaparak. Az az acele etme. Vites geride, evet. Debriyaj. Aynen. Helal olsun. Bir damla daha giderse okeyim. Hadi bir damla daha. Gelmeyeyim ki gitsin. Bir damla daha git ileri.
Bir dakika daha.
Sence iyi mi?
Oldu mu?
Sen söyleyeceksin.
Oldu bence.
Oldu evet. Evet. Şimdi çıkışını yap. Yamukken komisyon binecek. Evet, ileri geri hakkını kullandı ve daha iyi bir şekilde parkını yaptı. Yamulduğu zaman komisyon olarak bineceğiz. Biraz düz geri gelmeyi seçti. Çıkışta tamam dedikten sonra sınırsız hakkım var. Yalnız sınırsız hakkım var diye çok ucundasın. Al ileriye. Devamlı ileri geri yapmayacağım. Aynı yerimde. Ya yani direksiyonla oynayarak yapacağım. Kaymadan kalktı, helal. Kurtuldun, dur. Kurtuldu. Şimdi komisyon biniyor. Aynalarını düzelt, direksiyon düzelt, düz karşıya geçeceğim.